Sevgili arkadaşlar, bir Förch Para Analiz ortak yayınına da hoş geldiniz. Önce yeni sponsorlarımızı takdim etmek istiyorum. CIA ve Rus Wagner evinize paralı asker göndeririz grubu bu programın sponsoru oldu. Nasıl tanıştığımızı merak edebilirsiniz. Sizin sürekli olarak ses ve görüntü hakkında beni gerçekten kalbimden yaralayan yorumlarınızı okuyunca bütün dünyayı araştırdım ve mikrofon ve böcek konusunda en yetkili uzmanların Rus Wagner ve CIA olduğuna karar verdiler. Kendileri de Odin razı olsun beni kırmadılar. Gelip bütün odayı ve evi böcek ve gördüğünüz gibi mikrofonla döşediler. Artık profesyonel mikrofonla yapıyorum. Rus Wagner grubu bir iyilik daha yaptı bana. Ufak bir program arayüz yerleştirdi. Bundan sonra ses ve görüntü hakkında yorum yapan herkesin isimlerini, adreslerini, banka hesaplarını ve cinsel eğilimlerini önüme dökecekler. Ben de kendileriyle birebir bu konuyu konuşacağım. Evet, geyiği çok uzatmayalım. Yeni bir stüdyo programı yükledik sorunlarla başa çıkmak için. Bugün de ilk programımı çekiyorum. Samimiyetle yorumlarınızı bekliyorum. Umarım ses ve görüntü kalitesini beğenirsiniz. Sevgili arkadaşlar, kimsenin ilgilenmediği ve kimsenin de seyretmeyeceği videoları inatla çekmeye devam edeceğim. Çünkü ben bir ekonomistim ve başka bir şey yapmayı bilmiyorum. Bugünkü konumuz da şu: Dış açıktan milli ve yerli ekonomiye giden yol. Biliyorsunuz hükümetimizin en önemli amaçlarından biri milli ve yerli bir ekonomi kurmak. Yani dışa bağımlılığı azaltmak. Türkiye'de ürünlerin ve hizmetlerin içindeki yerli içeriği arttırmak, teknoloji kalitesini arttırmak. Böylece hem cari açığımız azalacak hem ihracatımızın kilo başına değeri yükselecek. Ve Türkiye bir gün belki cari fazla üreten bir ülke haline gelecek. En önemlisi de şu, eğer bunu becerebilirsek Türkiye'de bence en büyük ekonomik sorunlardan biri olan tasarruf eksikliğine dışarıdan gelecek sermaye yoluyla çare bulabiliriz. Bu hedefleri paylaşıyorum. Ayrıca paylaşmasam da dünyada trend bu şekilde. Dünya çeşitli bloklara gömülüyor. Özür diliyorum, bu programın da bu şey var. Kendi kendine görüntüyü kapatıyor. Dünya çeşitli bloklara bölünüyor ve Covid denen bir salgınla uğraşıyoruz. Bu iki sürecin sonucu olarak tedarik zincirleri kısalacak. İnsanlar düşman ülkelere tedarik zinciri emanet etmeyecekler ve daha önemlisi tabii ki Covid'den dolayı en azından bazı ürünlerde, mesela sağlık ürünlerinde, işte tıbbi cihazlarda, ilaçlarda, gıdada Kendimize yeterli olmamız şart. Bunlara tabii savunma sanayini de ekleyebiliriz. Dolayısıyla hükümetin milli ve yerli ekonomiye geçiş felsefesinin temeli var ama uygulaması var mı? Şu ana kadar bu konuda bir başarı elde edemedik mi? Elde ettik mi? Bu sorulara cevap vereceğim. Cevaplarımı da baştan söyleyeyim. Hayır, elde edemedik. Bugün bunun ispatlarını size sunduğum gibi son bir dakikayı da peki ne yapabiliriz sorusuna cevap bulmakla ayıracağım. Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer milli ve yerli bir ekonomimiz olsaydı ya da bu konuda aşama kaydetseydik, kredi furyası dış açığa yansımazdı. Çok özür dilerim. Telefonu inatla çalıyor birisi. Evet, kapattım. Kredi furyası dış açığa yansımazdı. Şimdi size bunun ne anlama geldiğini anlatmaya çalışacağım. Bankalara kimine zorla, kimine emirle herkese kredi ver dediler. Dolayısıyla yılbaşından son bir yılda, özür dilerim. Yok, son bir yılda Türkiye'de kredi hacmi %35 gibi akıl almaz bir boyutta arttı. Tabii bu krediler konuta gidiyor. İşte otomotife gidiyor gördüğünüz gibi, beyaz eşyaya gidiyor, mobilyaya gidiyor vesaire vesaire. Bütün bunların hepsinde de ithal içerik var. Değil mi? Eğer biz son bir yılda bu ithal içeriği azaltsaydık, bunların yerine yerli malzeme, işçilik ve teknoloji ikame etseydik ne olacaktı? Kredi furyası tamamen iç talebi canlandıracaktı. Dışarıdan ithalatımız etkisi olmayacaktı. Çünkü talep ettiğimiz bütün mal ve hizmetlerin içeriği yerli. En azından büyük bir kısmı yerli. Bu böyle oldu mu? Bakalım. Hayır, kesinlikle olmadı. Ağustos ayında dış ticaret açığı 6,5 milyar. Eylül ayında da 4,9 milyar. Şimdi bakın dikkat edin, cari açıktan konuşmuyorum. Orada turizm gelirleri var. Bu sene tabii yani yapacak fazla bir şey yok. Turizmden 20 milyar dolar civarında bir gelir kaybedeceğiz. Dolayısıyla onları da hesaba katsaydım yanlış bir analiz yapmış olurdum. Ama bu çok basit bir şekilde bakın, Türk lirası da döviz sepetine karşı sene başından beri ortalama %20 civarında değer kaybetti. Güya bunun da ihracata yardımcı olması ve ithalatı kısması lazım. Ama bu doğru değil bu arada. Bu bir teori. Pratikte hiçbir geçerliliği yok ama öyle olduğunu varsaysak dahi Türk lirasının bu kadar değer kaybı dahi dış ticaret açığını daraltmıyor. Aksine genişletiyor. Sene başından bu yana ithalat yavaş başladı. Şimdi ihracattan çok daha hızlı büyüyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla en azından bu açıdan milli ve yerli ekonomi hikayesi gerçek değil. Bundan sonra da gerçek olamaz. Şimdi onun sebeplerine gelelim.
Ekonomide toplam girdi verimliliği, Total Factor Productivity diye bir kavram var. Biliyorsunuz üretim yapmak için sermaye lazım. Fiziksel ve parasal sermaye, insan gücü lazım. Bu insan gücüne bizi, yani şirketi yönetenlerin zekasını, işte operasyonel becerisini vesaire de katabilirsiniz ama temel olarak iki tane unsur var. Eğer yani bu ikisini birleştirdiğinizde de yıllık büyüme oranınız ortaya çıkıyor. Eğer tek, ama bu çok can sıkıcı bir şey, sürekli olarak kesiyor. Eğer biz teknolojide inkişaf sağlasaydık, o zaman toplam girdi verimliliğin, yani sermaye, iş gücü artı teknolojinin katkısının zaman içinde yükselmesi gerekirdi. Bunun tam tersi oldu. Biz 2012'ye kadar senede %2,5 civarında teknoloji vasıtasıyla kişi başına üretimi veyahut da kullandığımız sermaye birimi başına üretimi arttırmayı becerdik. Ondan sonra rakamlar sıfıra düştü. Bu konuda çok çeşitli araştırmalar var. Taha Akyol'un bir yazısı var. Bulabilirsiniz. Hükümetin AB'ye sunduğu raporda var. BETAM, Bahçeşehir Araştırma Enstitüsü'nde Profesör Doktor Seyfettin Gürsel önderliğinde yapılan çalışmalar var. Bütün bunlarda 2012'den bu yana toplam girdi verimliliğinin sıfırlara düştüğünü, hatta negatife düştüğünü söyleyebiliriz. Şu anda da binde 2, binde 4 civarında olduğu söyleniyor. Benim elde ettiğim rakamlar bunlar. Dolayısıyla bu evet bu dondu. Niye bu yayın yapıyor? Tamam, yapıyor. Dolayısıyla bu anlamda da Türkiye'nin teknoloji anlamında bir inkişaf sağlamadığını, Türkiye'nin daha fazla teknoloji kullanamadığını veyahut da kullandığı teknolojiyi ürettiği mal ve hizmetlerin kalitesine yansıtamadığını biliyoruz. Bundan çok önemli sonuçlar çıkıyor. Bir, biliyorsunuz bu konuda video dahi çekmedim. Yeni ekonomi programında işte %5 büyüyeceğiz ama cari açık üretmeyeceğiz filan palavrası yürümez yani. Yok öyle bir şey yok hani. Belki uzaylılar gelip gizli teknoloji satarlar saraya, bilemiyorum. Ancak o zaman böyle bir şey olabilir. <coughs> İkincisi, bu şartlar altında büyüyemeyiz. Sebebi de şu. Bakın, büyümek için yatırım yapmak lazım. Sabit sermaye yatırımı yapmak lazım. Ama sabit sermaye yatırımları için finansman lazım. Bu finansman nereden geliyor? Sermaye ve bankacılık sisteminden geliyor. Ama sermaye sistemi, sermaye piyasası ve bankacılık sisteminin yatırımlar için kaynak sağlaması için ilk önce tasarrufların yükselmesi lazım. Halbuki biz kronik olarak tasarruf açığı olan bir ülkeyiz. TÜİK'in rakamları pek ciddiye alamıyorum ama onlar bile Türkiye'de sabit sermaye yatırımı oranıyla tasarruf oranı arasında bir eksik olduğunu, bir uçurum olduğunu söylüyorlar.
Biz tasarruf oranımızı yükseltemediğimiz sürece de sabit sermaye yatırımları için gerekli kaynağı ayıramayız. Ayırdığımız zaman da tüketim yapamayız. Sonuçta ekonominin büyümesi zedelenir. Bu konuda hükümetimizin IMF başta pek çok ulusüstü kuruluşun Türkiye'de potansiyel büyüme hakkında yaptığı çalışmaları okumasını dilerim. Türkiye'de potansiyel, yani motorları ısıtmayan, ekonomiyi patlatmayan, cari açık ve fazla enflasyona yol açmayan büyüme oranı %5'lerden %3'e düşmüştür. Bunun üstünde büyüdüğünüzde ya kur patlıyor ya enflasyon patlıyor. Bir şekilde 1-2 sene hızlı büyüyorsunuz. Arkasından ekonomide kriz ya da daralma başlıyor. Şimdi tabii bir de hükümetin programına bakın. Bütçe açıkları bu sene milli gelirin 5'i, gelecek sene de 4'ü. Bu böyle devam ediyor. Yani tasarruf etmediğimiz gibi bir de sabit sermaye yatırımlarına akacak olan tasarruflar hükümet tarafından kullanılıyor. Ha, hükümet bunları alsın, altyapı yapsın, işte eğitime harcasın, sağlığa harcasın. O zaman verimliliğimiz yine artar ama oraya gitmiyor ki. Hükümetin harcamaları zorunlu olarak büyük ölçüde faize, maaşa gidiyor. Yatırıma 2 kuruş para kalıyor. Yapılan mega projelerde de yani hani en doğruları mı seçildi? Ben şahsen bunlara karşı değilim ama açıkçası bu kadar köprü yol yapacağıma insanıma yatırım yapardım. Çocuk ölüm oranlarını, genç kız evlilik oranlarını azaltır. Türkiye'de ortalama eğitim yılını 9'dan 12'ye çıkartırdım. Şimdi tabii bunları da yapamıyorsunuz. Dolayısıyla hem milli ve yerli ekonomiye geçemiyorsunuz hem de hızlı büyümeye kalktığınızda Türkiye daima bir lastik patlamasıyla, kazayla karşı karşıya kalıyor. Peki bunu engellemenin veyahut da bu dar boğazı aşmanın yolu var mı? Evet, çok basit. Bir ülkenin insanların tasarruf eğilimleri çok çabuk değişmez. 5-10 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Bu konuda da işte BES filan gibi çeşitli kararlar alınıyor. Peki ama ne yapabiliriz? <clears throat> Dışarıdan kaliteli tasarruf ya da sermaye ithal edebiliriz. Sıcak para geçici bir çözümdür. Bir süreliğine faizleri düşürür ve sabit sermaye yatırımlarına yardımcı olur. Ama asıl bizim doğrudan yatırımlara ihtiyacımız var. Yabancıların gelip Türkiye'de şirket kurmasına, fabrika kurmasına, istihdam yapmasına ve en yeni teknolojileri de Türkiye'ye getirmesine gerek var. Bu olur mu? Hayır, şu andaki şartlarda olmaz. Bakın işte yeni medya sansür yasası çıktı. Göya büyük sosyal dağıtım ağları temsilci atacaklar. Facebook, ben hiç girmiyorum, istiyorsanız kapatın dedi. Yakında Twitter'da aynı karar verecek ama herkes böyle. Volkswagen yatırımını çekti. Kimse Türkiye'nin bu sansürcü, baskıcı, mülkiyet haklarına hiçbir saygı göstermeyen, vergi ve denetim kurallarının her gün değiştiği garip ekonomisine yatırım yapmak istemiyor. Dolayısıyla yapısal ve siyasi reformlar dediğimiz bu reformlar gerçekleşmeden de hiçbir şekilde biz bu sorunu çözemeyiz. Çok özür diliyorum bu parçalanmalardan dolayı. İkinci olarak tabii insan kalitesini yükseltmemiz gerekecek. İnsan kalitesini yükseltmemiz için de ilk önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim programının sünni indoktrinasyon ve itaatkar bir nesil yetiştirme amacını bir kenara bırakarak çocuklarımıza yarın işe girdiklerinde kullanabilecekleri becerileri vermesi lazım. Analitik beceriler vermesi lazım. Ama yani hani ben söylemeyeyim artık ama okula gidenler var aranızda. Seyredenlerin çoğunda çocukları okula gidiyordur. Böyle bir okul sistemi var mı Türkiye'de? Türkiye'de okul sistemi tamamen siyasi amaçlara teslim olmuş durumda. Bu yüzden de işte en son MAK bir anket yaptı. Yeditepe Üniversitesi adına yaptı zannediyorum. Türkiye'de gençlerin %76'sı ilk fırsatta yurt dışına kaçmak istiyor. <laughs> Teknolojiniz yok. Sermaye cezbedemiyorsunuz. Var olan insan kapasitenizi de öyle bir yıldırmışsınız ki ilk fırsatta Bulgaristan üzerinden batıya doğru atağa kalkmak istiyorlar. Hangi milli ve yerli ekonomiden bahsediyoruz sevgili kardeşlerim? Ve bu yalanlar daha ne kadar sürecek? Evet sevgili arkadaşlar, daha çok şikayet edebilirim ama dediğim gibi programlarda maksadım hiçbir zaman siyaset olmadı. Sadece ekonomi bilgisi vermeye çalışıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha CIA ve Wagner grubuna bu programa sponsor oldukları ve evimi böcek ve mikrofonlarla donattıkları için teşekkürlerimi sunuyorum. Evde kalın, sağlıklı kalın.